Gerçek şu ki yolda hareket etmek enerji harcamak demektir. Günümüzde kullandığımız otomobillerin çoğu fosil yakıtların yanmasıyla üretilen enerjiyle çalışmaktadır ve bunların zararları herkes tarafından bilinmektedir. Bu yanma, karbondioksit gibi sera etkisini artıran ve böylece global ısınmaya katkıda bulunan gazlar ortaya çıkartır. Bu zararlı emisyonları azaltmak için elimizden geleni yapmak hayati önem taşımaktadır. iki bin on iki yılına kadar Avrupa, karbondioksit emisyonlarını kilometre başına yüz yirmi grama indirebilmeyi umuyor. Bu da benzin tüketen bir aracın yüz kilometre gidebilmek için altı litre yakıt tüketmesine eşdeğerdir. Enerji tüketiminin azaltılması yalnızca aracın hareketine direnç gösteren etken güçlerin azaltılması ile elde edilebilir. Bu güçler tam olarak nedir? Her şeyden önce aracın ağırlığıyla bağlantılı olan yer çekimini sayabiliriz. Bu güce uzayda hareket eden roketler haricinde karşı konulamaz. Sonra hareketsizlik gelir ki bu güç süratteki her türlü artışa direnç gösterir. Üçüncü olarak hava direncine dayalı aerodinamik güçleri. Dördüncü olaraksa aracın mekanik donanımını sayabiliriz. Beşinci güç, enerji tüketiminin beşte birinden sorumlu olmasına rağmen çoğunlukla azımsanmaktadır. Lastiklerde ortaya çıkan bu güce biz yuvarlanma direnci diyoruz. Gerçek anlamda bu gücün ne olduğuna bir de yakından bakalım. Çok sert bir yüzey üzerindeki çok sert bir tekerlek çok düşük yuvarlanma direncine maruz kalır. Bu, demiryolu hatlarındaki trenlerde karşılaşılan bir durumdur. Fakat otomobiller için bu durum tamamen farklıdır. Gerçekten de yükün etkisinin altında lastik tekerleğin her dönüşüyle şekil değiştirir. Sürtünme, kopma ve basınç lastiği teste tabi tutar. Lastiğin doğası gereği küçük çaplı deformasyonlar sayesinde kauçuk düzgün olmayan yol yüzeyleriyle karşılaştığında bu yüzeylerle temas alanları oluşturur. Bu tür gerek büyük gerekse küçük deformasyonlar konfor ve yol tutuşu için zorunlu olmakla birlikte yuvarlanma direnci oluştururlar. Bu neden kaynaklanır? Lastiğe özelliğini veren kauçuk bileşenleri viskoelastik malzemedir. Bu malzemelerin fiziksel özelliği bir kere şekil verildiklerinde malzemenin belirli bir süre sonra hep başlangıçtaki şekline dönmesidir. Şekil değişiminde kullanılan enerji tam olarak geri dönüştürülmemiştir.
Bunun bir kısmı ısıya dönüşür ve lastik ısınır. Bu kayıp yuvarlanma direncine karşılık gelir. Daha yakından bakılınca kauçuğun birbirine kükürt köprüleriyle bağlı olan uzun moleküler zincirlerden veya polimerlerden oluştuğu görülür. Bu düzenlemeye aşınma direnci için dolgular, karbon karası ve silika dahildir. Isı oluşumu moleküler zincirler arasındaki sürtünmeye dayalıdır. Bileşenin moleküler kompozisyonlarıyla yaptığımız deneylerle yuvarlanma direncini düşürmeyi başarabildik. Nitekim bin dokuz yüz doksan ikide Michelin silika eklemeye başladığında lastikte önemli bir gelişme sağlanmıştı. Sonuç, günümüzde yuvarlanma direncinin ilk lastiklerden üç kat daha düşük oluşudur. Başka etkenler de yuvarlanma direncini etkilerler. Mesela kamyon lastiği gibi geniş çaplı, düz profilli lastikler, küçük yuvarlak lastiklere nazaran daha az şekil değiştirdikleri için oransal olarak daha az yuvarlanma direnci gösterirler. Düşük hava basınçlı lastiklerin daha kolay deforme oldukları için daha çok enerji tükettikleri de unutulmamalıdır. Düşük yuvarlanma direncine sahip Michelin lastiklerle gerçekleştirilen enerji tasarrufu, bir tonluk bir aracın ağırlığının yüz kilo azaltılmasına eşdeğerdir. üç yüz otuz milyon aracın düşük yuvarlanma dirençli yeşil lastikler takılmaya müsait olduğunu ve bu şekilde donatılmış olduğunu düşünün. Ortaya çıkan yıllık tasarruf dört yüz elli adet yirmi bin tonluk tankerin toplamına eşit olurdu. Bu, Michelin'in bize daha iyi bir hareketliliği garantilemek için her çabayı gösterirken, aynı zamanda geleceği de güvence altına aldığının ispatıdır.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.